Teşekkür ederim.
Yani iki, teşekkürler. İki hafta öncesine gideyim. Doğru düzgün inanan kimse yoktu bu grupta bir şey yapılacağına. Bayern Münih, Manchester United, böyle Kopenhag'da yani kaç maçtır herhalde yirmi küsur maçtır evinde yenilmiyor. İşte ben hatta bir basın toplantısında şey demiştim, yani bizim kadromuza bugün Inter forması giydirin final mi oynar diye konuşulur veya yarı final mi oynar, şu yani şey diye değil, forma farklılığından diyor bahsediyorum. O yüzden bu işin temel konusu inanmak. Yani inandığınız zaman her şey şey olur. Bundan sonraki süreçte de tabii ki Şampiyonlar Ligi çok zor arena. Yani her takımın her takımı yenebildiği arena. Deplasmanda böyle bir galibiyet tarihimizde ilk defa İngiliz takımına karşı Galatasaray olarak bir galibiyetle ayrılıyoruz. Çok gurur verici ama sonuçta bir üç puan. Bundan sonra önümüzde çok maç var. Evimizde de yani dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde çok e, şey olduğun, favori gösterildiğin maçta da puan kaybedebiliyorsun. İnşallah böyle kazalar yaşamadan devam edeceğiz. Hedefimiz, hep bunu söyledik, gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Önümüzdeki yıllardaki hedefimiz Galatasaray sadece e, zaten misyonunu koymuş Ali Sami Yen Bey ve arkadaşları, e, Avrupa'da şampiyonluk diyeyim. Ama önümüzdeki yıllarda da inşallah bu hedefe gidecek. Başkanımız önderliğinde sürdürülebilir bir yapı oluşturacağız. E, bu senede bundan sonraki kısmı için hayırlısı demek lazım ama sonuna kadar gitmek istiyoruz.
İlhan Tüysüz asist analist. Erden Bey'e bir sorum olacaktı. Galatasaray'ın resmi Twitter hesabından bir video paylaşıldı dün gece. Orada futbolcular Manchester'a giderken bir kitapçık vardı önlerinde. Hani ince düşünülmüş davranış olarak ben e, yorumluyorum. Hani bunun hikayesi nasıl gelişti bunu sormak istiyorum Erden Bey'e. Yani e, tam olarak neyi düşünerek e, bu e, bu tarz davranışları e, sergilediğine yönelik, yani futbolcularla bir bağ kurulmaya e, yönelik ben yorumluyorum. Erden Bey'in düşüncesini merak etmiştim.
Teşekkürler. Ya aslında o şöyle gelişti. Daha demin dedim ya, inanmak bu işin şeyi. E, kendimize hep şey konumluyoruz bazen. Yani işte Real Madrid, Manchester United, Bayern Münih tabii ki çok büyük takımlar. Yani sonuçta Bayern Münih Liverpool'a yedi de atıyor, Tottenham'a da atıyor. Herkese hani çok ciddi skorlar alabilir ama Tottenham'da, Liverpool'da Bayern Münih'e giderken ya biz burada yenil, yenilebiliriz diye gidiyorsa bambaşka sonuçlar ortaya çıkıyordur. Bir cumartesi gecesi saat böyle bir, bir buçuk gibi böyle bir şey aklıma geldi. Yani gerçekten kazanabileceğimiz herkesin hissetmesi lazım. Çünkü bu dediğim gibi inanmaktan başlıyor. Nasıl bir şey olur diye böyle aklıma gelen şeyi tarif ettim. Bizim ajansı aramıştım. Onlar tabii O vakitte normal olarak uyuyorlar işte. Hatta birisini anlatırken başkanım şey diyorum, erken yatıyorlar onlar da diyorum ama <laughs> evet, muhtemelen on iki biri söylüyorsun.
Gece ikide erken yatıyorlar, evet.
<laughs> İşte e, velhasıl pazar günü bir illüstratörle e, böyle bir çalışma yapıldı. Ben gece Fatih e, kardeşime ulaştım. O da böyle bir e, illüstratör buldu. Pazar günü böyle bir çalışma yapıldı. Tarif ettik. Yani biz oraya Manchester'ı yenmeye gidiyoruzu herkese sürpriz bir şekilde koltuklarına bırakmak için. Ee, insan tabii şeyle gençliğinde böyle sürprizleri futbolculara falan yapmıyor. Hep şey ben de eşime yapardım. Oradan <laughs> koltuğa bir şey bırakmak diye bir şey aklımıza geldi. Öyle güzel bir enstantane oldu.
Bozan Memiş, Anadolu Ajansı. Ee, Sayın Başkan, öncelikle anlaşma kaç yıllık olacak? Onu bir sorayım.
Efendim?
Ee, anlaşma kaç yıllık? Önce onu sorayım. Bir de e, Shakhtar tarafının Tete ile ilgili FIFA'ya gittiği e, haberleri düştü. Burada yüz elli milyon euroluk da bir rakam konuşuluyor. Galatasaray tarafında son gelişme nedir? Bu konuyla ilgili olarak sizin düşünceleriniz nelerdir?
İkinci soruyu anlamadım tam olarak.
Tete transferiyle ilgili olarak Shakhtar tarafından bir açıklama gitti ve FIFA'ya başvurduğu ile ilgili bir durum söz konusu. yüz elli milyon euro gibi bir rakam konuşuluyor. Galatasaray tarafında son durum nedir? Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi e, Shakhtar'ın e, temasıyla ilgili biz e, Tete transferinde e, son derece hukuksal boyutu geçerli olan hukuksal e, uluslararası boyuttaki kurumlardan görüş aldık. Tabii e, kayıp, e, oyuncusunu kaybeden her takımın belli bir yaklaşımı vardır. Dolayısıyla bizim çok e, konuyla ilgili herhangi bir endişemiz bulunmamaktadır. Tete transferi son derece legal bir transferdir. Öyle olmasaydı zaten federasyon e, Türkiye'de oynama izni vermezdi. İfade ettiğim gibi e, diğer e, uluslararası boyuttaki kuruluşlardan da bu konuda görüş aldık. İlk sorun
Anlaşma kaç yıllık?
anlaşma, şimdi bu sorunun cevabını ben şöyle vermek istiyorum. Sevgili Özgür kardeşime de e, aynı soruyu iletmek için şey yapıyorum. Şimdi Galatasaray'la gönül bağı olan herkesin anlaşmanın süresi diye bir şey yok. Galatasaray'la gönül bağınız varsa sonsuza kadar, sonsuza kadar böyle bir desteğin, böyle bir anlaşmanın, sevgili Özgür kardeşim biraz önce de zaten konuşmasında ifade etti. Anlaşmanın süresinin kağıtta ne yazdığının önemi yok. Galatasaray sevgisi ve Galatasaray'a olan bağlılık anlaşmasının süresini temsil edecektir. Özgür kardeşim de, Rafet Bey'in de Galatasaray'la ilgili görüşlerini çok iyi biliyorum. Dolayısıyla bu anlaşma e, Pazara kadar değil, mezara kadar lafı vardır. Bu da çok önemlidir. Ee, öyle olduğunu düşünüyorum ve bu konuyu da ifade etmesi için Özgür kardeşim.
Ya resmi olarak evet, kağıt üzerinde yazanlar gerçekten e, bazen anlamsız oluyor. Biz de e, Sayın Başkanımızın dediği gibi bu işbirliğini e, uzun yıllar devam ettirmek istiyoruz. Ben e, spor hayatımda kendim de basketbol oynayarak başladım. E, futbolda çok yeteneğim yoktu maalesef. Çok da isterdim daha yetenekli bir şekilde oynayabilmeyi ama e, o yüzden basketbola karşı özel bir ilgim de var. Bu işbirliğini daha uzun e, süreler yapmak istiyoruz ama kağıt üzerinde üç yıllık bir anlaşmamız var şu anda ilk etapta.